Merhaba arkadaşlar. Bugün cemiyetlerden bahsedeceğiz. Cemiyetleri ikiye ayıracağız. Bir, yararlı cemiyetler. İki, zararlı cemiyetler. Zararlı cemiyetleri de yine ikiye ayıracağız. Türk ve Müslümanların kurduğu milli varlığa düşman cemiyetler ve azınlıkların kurduğu cemiyetler olmak üzere ikiye ayıracağız. Öncelikle bu cemiyetler niye kuruldu? Paris Barış Konferansı'ndan sonra hemen Anadolu toprakları işgal olmaya başlandı ve özellikle gizli anlaşmalarla daha önce İtalya'ya verilen yerler Yunanistan'a verildi. Ve Rusya savaştan çekildiği için de Rusya'ya verilen yerler de Ermenilere verince işgaller başladı. Osmanlı hükümeti bu işgaller karşısında sessiz kalınca Anadolu halkı kendi direnişini kendi yaptı. Daha çok bölgesel direnişler yapıldı. Daha sonra Kurtuluş Savaşı'na kadar bu mücadele böyle devam etti. Şimdi bakalım cemiyetlere. Öncelikle yararlı cemiyetlere bakalım. Yararlı cemiyetleri bir sayalım. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Reddi İlhak Cemiyeti, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trakya Paşeli, Kilikyalılar, Milli Kongre Cemiyeti ve Anadolu Kadınları Cemiyeti olmak üzere yararlı cemiyetlerimiz var. Şimdi bu birinciye baktığımızda İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı üstünde İzmir'i müdafaa etmek. İzmir'i müdafaa etmek. İzmir'i kim işgal etti? İzmir'i Yunanlar işgal etti. Yani İzmir'i Yunanlara karşı müda- müdafaa etmektir. Gerektiğinde basın yayın yoluyla, gerektiğinde silahlı direnişle, gerektiğinde protestolarla, mitinglerle amaçları nedir? İzmir'i müdafaa etmişlerdir. Genelde bunlara kim saldırdı İzmir'e? Yunanlar saldırdı ve İzmir Müdafaa Cemiyeti İzmirlileri aydınlatmaya çalıştı ve işgallerin haksız olduğunu bütün dünyaya göstermeye çalıştılar. Geliyoruz Reddi İlhak Cemiyeti'ne. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir Müdafaa Cemiyeti'nin ismini değiştirmiş halidir. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nden sonra kuruldu Reddi İlhak Cemiyeti ve Yunanlar İzmir'e gelmeden önce hemen protestolar, mitingler yapmaya başladılar. Yunanlar İzmir'i işgal edileceğini duyunca bir miting düzenlediler. Yine Rumlara karşı İzmir'i savunmak için kurulan bir cemiyettir. Yine bu cemiyet de gerektiğinde silahla, gerektiğinde basın yayın yoluyla İzmir işgalinin haksız olduğunu bütün dünyaya göstermeye çalışmıştır. Geliyoruz. Ekstradan da Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin toplanmasında etkili olmuştur. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Adı üstünde Trabzon'u savunmak. Trabzon'u kime karşı savunuyoruz? Yine Trabzon'u Rumlara karşı. Pontus Rum faaliyetlerini engellemek için kurulmuştur. İşte Pontus Rum Cemiyeti ne yapacak? Orada eski Rum İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacak. Trabzon Müdafaa Cemiyeti de bunu engellemeye çalışmıştır. Ve Erzurum Kongresi'nde toplanmasında etkili olmuştur Trabzon Müdafaa Cemiyeti. Geliyoruz Kars İslam Şurası'na. Amacı nedir? Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek. Ve yeni bir hükümet de kurmuştur. Kars, geçici Kafkas Güneybatı'ya geçici hükümetini kurmuştur. Bu Kars İslam Şurası.
Buradaki amacı nedir? Yine Ermenilerin faaliyetlerini engellemek içindir. Erzurum merkezli hükümetini kurmuştur. İngilizler bu kongreyi basmışlar ve bu hükümeti ortadan kaldırmışlardır. Geliyoruz Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti amacı yine Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemektir. Mustafa Kemal de Rauf Orbay da burada etkili olmuştur. Bunların amacı nedir? Bölge halkının asla göçe tabi tutmayacak. Türkler orada çoğunlukta olacak ve oradaki Ermenilerin yaptığı katliamları bütün dünyaya duyuracak. Gerektiğinde silahla, gerektiğinde basın yayın yoluyla bunlar bu şekilde yapılacak ve asla ve asla bölge terk edilmeyecek. Wilson'un ilkelerine göre herkes çoğunluğu olduğu yerde devlet kursun maddesi burada etkili olmaya çalışacaktır. Çünkü Ermeniler burada çoğunluğu iddia etmeye çalışmıştır. Türkler de burada asla göç etmeyerek oranın kendilerine verildiğini, kendilerinin çoğunlukta olduğunu bütün dünyaya göstermişlerdir. Yine geliyoruz Trakya Paşaeli Cemiyeti. Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin amacı Cafer Tayyar tarafından kurulmuştur. Yine Trakya'da bir Rum devletinin kurulmasını engellemek. Yani Büyük Bizans'ın kurulmasını engellemek için toplanmışlardır. Edirne ve Ahali gazetesinde çıkarmışlardır. Şimdi Erzurum Kongresi'nde geldiğimizde Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin etkisi çok büyük olacaktır. Yine Erzurum Kongresi'nde Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin etkisi çok büyük olacaktır. Mustafa Kemal milli mücadelede ön plana çıkacaktır bu iki cemiyet sayesinde. Geliyoruz Kilikyalılar Cemiyeti. Kilikyalılar Cemiyeti nerede kurulmuş? Çukurova, Adana tarafındaki Ermeni faaliyetlerini engellemek için kurulmuş. İşte Kilikya kelimesi eski bir kelimedir. Bunu Ö S Y M sanki bu zararlı cemiyetlermiş gibi gösterebilir. Amacı yararlı bir cemiyettir. Adana ve Çukurova bölgesinde Ermeni ve Fransızlara karşı korunmak için kurulmuş bir cemiyettir. Dikkat edelim Kilikyalılar Cemiyeti'ne. Şöyle yıldızımızı atalım yanına. Milli Kongre Cemiyeti'ne baktığımızda Milli Kongre Cemiyeti diğer cemiyetlerden farklı olduğunu görüyoruz. Çünkü diğer cemiyetler bölgesel savunma yaparken, bölgesel korunma yollarını ararken Milli Kongre Cemiyeti bütüncül yaklaşmıştır. Yani vatanın bütününü kurtarmaya esas almıştır. Doktor Esat Işık önderliğinde kurulmuştur. Çok önemlidir. Doktor Esat Işık ve Kuvayi Milliye tabirini ilk kez Doktor Esat Işık kullanmıştır. Bu da belki sınavda çıkabilir. Dikkat edelim. Anadolu kadınlarına baktığımızda Melek Reşit tarafından kurulmuştu. İşte kadınları organize etmek için. Milli Karakol Cemiyeti yine Anadolu'dan, İstanbul'dan Anadolu'ya silah sevkiyatı yapmak için hareket etmiştir. Mim Mim, Mim grubuna baktığımız zaman yine istihbarat örgütü olarak görünmüştür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilerleyen zamanda gizli istihbarat örgütüdür. Yine İstanbul'dan Anadolu'ya silah ve askeri sevkiyat yapmışlardır. Mim Mim grubu. Mustafa Kemal'in de en çok bahsettiği adam Yahya Kaptan'dır Nutuk'ta. Bu Mim Mim grubuna bağlıdır Yahya Kaptan.
Evet, geliyoruz azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlere. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerin amaçları nedir? Wilson ilkelerine göre orada bölgede çoğunluğu oluşturmak, kendilerine devlet kurmak amaçlı cemiyetler kurmuşlardır. Birinciye baktığımızda Mavri Mira Cemiyeti'ne bakıyoruz. Mavri Mira Cemiyeti Megola İdea, yani Büyük Yunanistan, Büyük Ülküyü gerçekleştirmek için çalışmıştır. İstanbul merkezli kurulmuştur ve Pontus Rum Cemiyeti ile ortak hareket etmiştir. Yine amaçları nedir? Büyük Yunanistan kurmaktır. Rumların bütün Rumları toplayacak. İstanbul, İzmir, Doğu Trakya'da büyük bir Yunanistan'ı kurmaya çalışmıştır. Geliyoruz Etnik Eterya Cemiyeti'ne. İlk kurulan cemiyetlerden bir tanesidir. Filike Eterya olarak kuruldu. Yunanistan'ın bağımsız olmasında etkili olan bir cemiyettir. Daha sonra da Büyük Yunanistan'ı, Büyük Bizans'ı kurmaya çalışan yine bir cemiyet olarak göreceğiz. Yine bu da Pontus Rum Cemiyeti ile ortak hareket etmiştir. Pontus Rum Cemiyeti'ne baktığımızda Trabzon Rum Pontus İmparatorluğu'nu tekrar kurmaya çalışan cemiyet olduğunu görüyoruz. Öz- özellikle bu Rum cemiyetleri bölgedeki katliamları yapan cemiyetlerdir. İşte bölgedeki Türkleri öldürüp orada kendilerine çoğunluğu oluşturduğunu herkese göstermek istemişlerdir. Bir de yalan yanlış propagandalarla Avrupalı devletleri de kandırmışlardır bu cemiyetler. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'ne geldiğimizde Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bir Ermenistan devleti kurmak için hareket etmişlerdir ve intikam alayları kurmuşlardır. Askerler cephedeyken kadın, çoluk, çocuk ne varsa hepsini öldürmüşlerdir. Ve bu Ermeni intikam alaylarıyla oradaki bölgedeki Türkleri öldürüp kendi nüfusunu orada çoğaltmaya çalışmışlardır. Yine kuran adam kimmiş? Pa- Ermeni Patrik kurmuş. Çok adam ismi çok da önemli değil. Evet, Kardos Cemiyeti'ne baktığımızda Rum göçmenlerin oluşturduğu bir cemiyet olduğunu görüyoruz. Amaç ne? İzmir'de, İstanbul'da Rum nüfusunun çoğunlukta olduğunu göstermek ve oradaki Türkleri katletmek. Bütün cemiyetlerin ortak özelliği işgalleri de geniş alana yaymak için uğraşmıştır Kurtuluş Savaşı mücadelesinde. Evet, geliyoruz Alyans İsrail Cemiyeti. Alyans İsrail Cemiyeti Kudüs'te, Filistin'de bir Yahudi devleti kurmak için hareket etmiştir. Tabi bin dokuz yüz kırk sekize kadar mücadeleleri devam etmiştir. bin dokuz yüz kırk sekizde de İsrail'de bir, hatta Kudüs'te bir Yahudi devleti de kurulmuştur bu cemiyetin etkisiyle. Şimdi baktığımızda yararlı cemiyetlerin ortak özellikleri nelerdir? Yararlı cemiyetlerin ortak özellikleri bir, bölgesel kurtuluşu sağlamaya çalışmışlardır. İkincisi, Kurtuluş Savaşı'na desteklemişlerdir. Üçüncüsü, propagandalarla, mitinglerle işgallerin haksız olduğunu göstermeye çalışmışlardır. Ve genelde Milli Kongre dışındakiler bölgesel Milli Kongre Cemiyeti de ulusal olarak vatanın bütününü kurtarmaya çalışmıştır.
Zararlı cemiyetlerin ortak özelliklerine baktığımızda, azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerin ortak özelliğine baktığımızda bir, işgalleri geniş yerlere yaymaya çalışmışlar. İki, yalan yanlış propagandalarla Avrupalı devletleri yanına almaya çalışmış. Üçüncüsü, kendilerine devlet kurmaya çalışmışlardır. Ve Türkleri katletmişlerdir. Bölgede çoğunluğu oluştur, kendilerinin çoğunluğu oluştuğunu göstermek için. Geliyoruz Türk ve Müslümanların kurduğu zararlı cemiyetlere baktığımızda birincisi İngiliz Muhipler Cemiyeti'ni görüyoruz. İngiliz Muhipler Cemiyeti kurtuluşu İngiliz mandaterliğinde görenlerdir. Kimlerdir bunlar? Said Molla önderliğinde kurulmuştur. Vahdettin ve Damat Ferit bu cemiyete üyedir. Wilson prensiplerine geldiğimizde A B D mandasını, A B D mandaterliğini isteyen bir gruptur. Halide Edip Adıvar, Refik Halit Karay, Yunus Nadi gibi önemli şairler, önemli yazarlar bu cemiyete mensuptur. Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal'in ya istiklal ya ölüm sözünden sonra manda himaye kesin reddedildikten sonra kurtuluş mücadelesine bunlar katılmışlardır. İslam Teali Cemiyeti'ne baktığımızda kurtuluşu halifenin, saltanatın güçleneceğine olan inanca göre yapmışlardır. Buradaki amacı halifeye bağlılık ve Müslümanları bir çatı altında toplamaya çalışmışlardır. Bu cemiyet Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın desteğini de almışlar. Milli mücadeleye çok sert karşı çıkan bir cemiyettir. Sulh Selameti Osmaniye Fırkası'na baktığımızda Osmanlı Devleti'ni tekrar güçlendirmeye çalıştığını, çalışmaya çalıştığını cemiyetini görüyoruz. Ve yine bu da milli mücadeleye karşı çıkmıştır. Damat Ferit hükümetini çok desteklemiştir. Hürriyet ve İtilaf Fırkası'na baktığımızda Hürriyet ve İtilaf Fırkası İttihat ve Terakki karşıtı bir hükümet kurulmuştur. Ve Alemdar, Peyam-ı Sabah gazeteleriyle sürekli milli mücadeleyi çok sert bir şekilde eleştirmişler. Milli mücadelenin karşısında en büyük güç olarak kendilerini göstermişlerdir. Nigahban Cemiyeti'ne baktığımızda emekli subayların kurduğu bir cemiyettir. Özellikle Düzce, Hendek, Adapazarı isyanlarında büyük etkileri olmuştur ve milli mücadeleye çok büyük zararlar vermiştir bu cemiyetler. Evet arkadaşlar, bize şimdi buradan cemiyetlerden nasıl soru gelir? Bir, ÖSYM bize buradan cemiyetleri sorarken isimlerini sorar. Aşağıdakilerden hangisi yararlı cemiyetlerden birisi değildir diye sorar. Ya da aşağıdakilerden hangisi zararlı cemiyetlerden bir tanesi değildir diye sorar. Üçüncüye baktığımızda hangileri işte Rumların kurduğu cemiyet. Örnek veriyorum Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum ha, nereye faaliyetlerini engellemek için yapıldı? Ya da hangi tarafı ele geçirmek için yapıldı diye soru gelebilir. Örnek veriyorum. Karşılaştırılabilir. Belki böyle bir soru da gelebilir. İşte İzmir Müdafaa Cemiyeti ile Mavri Mira'yı karşılaştırabilirler. Ya da işte Reddi İlhak Cemiyeti ile yine Etnik Eterya Cemiyeti'ni karşılaştırabilirler. Pontus Rum Cemiyeti ile Trabzon Müdafaa Cemiyeti'ni de karşılaştırabilirler. Siz de karşılaştırmış olarak öğrenirseniz daha iyi olur.
Şimdi hemen baktığımızda Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti niye kuruldu? Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti Pontus Rum faaliyetlerini engellemek için kuruldu. Zaten isminden belli. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti niye kuruldu? Ermenilerin özellikle Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'nin faaliyetlerini engellemek için kuruldu. Yine böyle baktığımızda cemiyetleri çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Buradan da çok öyle zor sorular da gelmiyor. Evet arkadaşlar, cemiyetler bitti. Şimdi Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminden devam edeceğiz.